Kapalı sistem olacak. Sayacı olacak. Açacağız suyu. Ben Aksaray Amatör Sportif Olta Balıkçı ve Doğayı Koruma Dernek Başkanı Caner Yiğit. Bugünlerde ve bu yıllarda özellikle dünyanın ve Türkiye'nin de bir sıkıntısı olan kuraklık sıkıntısı, yağmurun yağmayışı, karın yağmayışıyla zemin altı suları ve zemin üstü sularımızda eksilmeler var feci şekilde. Şu anki hububatlarımızın arpa, buğday sulamaları yapılmaktadır. Bunların sulamaları Mamasın Barajı'ndan gelmektedir Aksaray'da. Mamasın Barajı'nda artı içme suları da oradan temin edilmektedir. Şu anki sulamalarımızda belediyemiz sularımızı çiftçilerimize gönderiyor belirli kanallarla ve bu kanallardaki çiftçilerimiz de bunlarla hububatlarını, sulamalarını yapıyor. Yalnız şu anki sulamalarda otokontrolde biraz zayıflık olduğu için, insanlarımız da bilinçsiz olduğu için sularımızı hunharca kullanıyorlar ve israf ediyorlar. Zaten bir su sıkıntımız mevcut. Bu su sıkıntımızı giderilmesi için ya belediyemizin ya da devletimizin bir önlem alması gerekiyor. Kapalı sistem sulama sistemine geçilmesi gerekiyor. Yıllardır zaten bundan bahsediliyor. Şu an gördüğünüz gibi Lale Bağı'nda bir yerdeyiz ve her taraftan sular hunharca israf ediliyor ve bunun hiçbir şekilde kontrolü yapılmıyor. Şu an örneğin Aksaray'daki Mamasın Barajı'ndaki bir balık popülasyonunun artırılması için de uğraşıyoruz biz. Bununla alakalı da şu an sazan balıkları yumurtlama döneminde ve kıyıya gidip yumurtlama yapıyorlar. Şu anda da suları bu şekilde israflı bir şekilde kullandıkları için de yumurtalar kenarda kalıyor ve çoğalmaları engelliyor. Ya bu sistemde şu an otokontrolümüzü artırıp çiftçilerimizi bilinçlendirip su kullanımını, israfını önlememiz gerekiyor. Bununla alakalı çalışmalar yapmamız gerekiyor ya da kapalı bir sisteme geçmemiz lazım. Çünkü biz nasıl yıllardır büyüklerimiz, devlet büyüklerimiz olsun, önde gelenlerimiz sürekli bize diş fırçalarken dahi israf yapmayın, sularımızı israf etmeyelim diye bu şekilde birçok kampanya düzenlenirken bu tarzda bir israfı önlemek lazım. Şu an gerçekten de çok büyük bir israf yapılıyor, otokontrol yapılmıyor. Her tarafta bilinçsiz bir şekilde sulama yapılıyor. Dünden beri ben buradayım ve sürekli burada su fazla bir şekilde akıyor, yollara taşıyor. Yani bu tarzdaki sıkıntılar yaşıyoruz. Bunları önlememiz gerekiyor.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.